Şimdi Emir yazmışlar. Merhaba.
Herkese merhaba. Demir'le biz şu anda alışveriş merkezine gidiyoruz.
Hı.
<laughs> Demir'in bir aç ihtiyacı var. Ben de bir tişört gibi, kazak gibi bir şeyler almak istiyorum kendime. Bakalım gidelim, neler alacağız, nasıl bir gün geçireceğiz, göreceğiz birlikte.
Benim yaptığım sanma bu kopmuş.
Ne oldu?
Şöyle aksesuara bakıyordum düştü de. Ama aslında kopmuş.
Oo, <laughs> alta koyabilirsin.
Abi büyük olmadı da şu şey. Bakalım mı?
Heh, tak bakayım şu sırtını.
Bizim için fena olmadı.
Ee, poşet oluyor demiştim değil mi?
Evet, evet.
Xiaomi. Xiaomi.
Ne oldu annem?
Senin ismini anlıyorlar, benimkini anlamıyorlar. En son bana Bemir yazmışlar, şimdi Emir yazmışlar. Seninkini tamamen iyi yazmışlar. Gönül.
Anladım.
Nasıl bir şey ya?
Ama çok güzel görünüyor kah senin şey. Tak bakalım.
Biz eve geldik. Şu anda aldıklarımı da göstererek videoyu sonlandırmak istiyorum. Şöyle bir Demir'e okula giderken tişörtlerinin altına giydirmek için boyunlu bir beyaz penye aldım. Bunun fiyatı şöyle yetmiş dokuz doksandı. Bu birincisi. Birkaç tane Demir için üst almak istiyordum. Şöyle beyaz bir pen, ay beyaz ne? Öbürü beyaz diye. Şöyle yeşil, şuradan göstereyim daha. Yeşil bir penye aldım. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim. seksen dokuz doksan dokuzdu. Devamında Demir'inkileri göstereyim önce. Yine şöyle bir penye üst aldık. Şöyle L C Waikiki'nin anlamının olduğu, ay ambleminin olduğu. Yorgunluk belli oluyor değil mi? Sözler de karışıyor. Şöyle yüz kırk dokuz liraydı bunun da fiyatı. Şu gömleği Demir çok beğendi. Siyah bir gömlek. Hani baharda da kullanabilir rahatlıkla. E, tişörtlerin de üzerine giyerek kullanabilir diye düşündük. Bunun fiyatı da şöyle yüz doksan dokuz liraydı. Yine, e, ben bunu bulduğum yerde almak istiyordum. L C Waikiki'de bulunca hemen aldım. Şimdi birlikte açalım. Fiyatı doksan dokuz liraydı. Termal tight, erkekli, e, çocuk için daha doğrusu erkek. Şöyle. Bunu da pantolonlarını, bisikletle gidiyor ya okula, pantolonlarının altına giydirmek için aldım. Kış, burada Antalya'da kış yeni geliyor. Şöyle ben de kendime bir tane kazak, bir tane de sweatshirt aldım. Kazağım şöyle bir renkte. Fiyatı da yüz on dokuz liraydı. Diğeri de şu şekilde bir sweatshirt. Evet, bunu da beğenerek aldım. Bunun da fiyatı yüz on dokuz liraydı. Evet, aldıklarım bu şekilde. Alışverişimiz böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.